Arkadaşlar herkese selam. Ee, bir duyuru yapmak istedim. Ee, şu şahıslı kişiler, yani Slayerman ve Yağız adlı şahıslı kişiler benim Discord hesabımı, yani Discord sunucumu hacklediler. Ve e, bu yüzden birkaç günden beri video gelmeyecektir. Ve Slayerman denilen kişi, yani Akın, e, bunları nasıl diyeyim, kanalını kapattırtabilirim. Çünkü YouTube temsilcisiyle görüşmek üzereyim, yani görüşüyorum. Şu anda siz bu videoyu izlerken ben de YouTube temsilcisiyle, yani YouTube Türkiye temsilcisiyle görüşüyor olacağım arkadaşlar. Ee, o Slayerman adlı kişi, yani Akın'a şunu söylemek istiyorum. Akın, kanalın kapanılı, kapanırsa şunu bil ki e, yani şunu bil ki bu bana yaptıkların içindir ve bunlar gibi tonlarca şey yaptı Slayerman, yani Akın. Nasıl diyeyim? Birkaç şey yaptı. Çoğu kişi şeyden attı, sunucudan attı. Mesela kuzenlerim bana şu anda şey diyor: beni niye sunucudan attın? Biz şu anda onlarla kavga ediyormuş gibiyiz. Öyle hissediyorum. Sayende Akın ve Yağız ve Doğukan, artık ismi nasıl okunuyorsa, Dogukan mı köpek mi neyse artık. İkisi de köpektir. İkisi de artık benim gözümde köpek olarak okunuyor. Ben e, böyle demeyi tercih ediyorum. Yani köpekler. İkisi de köpekler. Yani Yağız'a gelince de Yağız da bir maldır. Yani e, mal olarak YouTube'da malların yeri yok. Örnek Yağız ve Slayerman. Bu ikisi maldır. Bu malların YouTube'da yeri yoktur. Çünkü hepsi Minecraft kafası olmuş ikisi de. Bildiğiniz gibi ben arada bir değişik oyunlar da atıyorum. Sürekli aynı oyunu izleyip de sıkılmayın diye. Bazen oyun tanıtımları falan yapıyorum. Bazen yeni seriler çıkartıyorum. Ve bu seriler benim için çok önemli oluyor. Neden? Sizlere de onu söyleyeyim hemen. Anlamlı oluyor yani. Sizler izleyince sanki yanımdaymışsınız gibi hissediyorum arkadaşlar. Bu arada onu almadık mı lan biz? Yani öyle hissediyorum arkadaşlar. Ee, Öyle hissettiğim için de bazen çok mutlu oluyorum, umutlanıyorum. Yani sevdiğinizi anlıyorum beni. Ama eğer beğenmeyip de abone olmayacaksınız da canınız sağ olsun. Arkadaşlar. Ee, bu iki kişiye tekrardan sesleniyorum. Mallık yapmayın, YouTube'dan çıkın. Sizin YouTube'da bir işiniz olmaz diyorum. Çünkü malların YouTube'da yeri yok. Bunu unutmasınlar. Yani malların YouTube'da yeri yoktur arkadaşlar. Özellikle sürekli yedi yirmi dört Minecraft oynayanların. Mesela bu ben değilim. Ben Minecraft'ta haftada veya ayda giriyorum. Ama daha çok girdiğim şey ya Roblox'tur ya da Brawl Stars'tır arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Yani Minecraft delisi değilim, Allah'a şükür. Ama deli olanlar da var. Slayerman, Yağız falan. Bunlar Minecraft delisi. Benim bu kanalı ilk kurduğum zamanlar bu kanalın anlamı e, yedi yirmi dört oyun videosuydu ve hala aynı anlamda. Neden böyle istedim? Güzel bir şey söyleyeyim.
Ben sana mecburum bilemezsin.
Ee, oyunlar herkesin, çoğu kişinin stresini alır ve yetişkinler de bunları bilmez. Ee, yetişkinler de bunları bilmedikleri için oyunları kötü zannedip herkesi oyundan soğutmaya çalışır. Ama şunları bilsinler ki yetişkinler, yani oyunlar kötü değildir. Aslında oyunlar çok iyidir. Kötü alışkanlıklardan, yani kötü alışkanlıktan uzaklaştıran tek şey vardır. O da oyunlar. Kurallar değildir. Oyunlar varsa biz kötü alışkanlık kötü alışkanlıklarımız yoktur bizim. Bunu da ebeveynlerimiz duysun lütfen. Bu arada ders notlarımız kötü gelebilir. Evet ama e, çocuklara kızmaya gerek yok. Neden böyle bir video çekiyorum?
Sinirden ve stresten arkadaşlar. Oyun bizi stresten uzak tutar normalde ve ben de uzak durmak için şey yapıyorum. Oyun oynuyorum sürekli. Ama bakıyorum ki birkaç tane mal geziyor yanımda. Akın'la Slayer'ım. Yani takma adıyla Slayerman, gerçek adıyla Akın. Kim bilir belki bizden ismini saklamıştır. Yapanlar var gerçi. O kişilere bir şey demiyorum. Arkadaşlar ben kapatmak istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.
Jandarma ekipleri Menemen ilçesine bağlı Günerli Mahallesi'ndeki hayvan